Evet sevgili izleyenler, bugün bir Şubat Dumlupınar Stadı'ndayız. Belediye Kütahyaspor'un Ağrı Spor maçı öncesi biz de Foto Futbol on numara olarak idmanı yakından takip ediyoruz. Başta teknik heyet Yusuf Hocama ve ekibine teşekkür ediyoruz. Kapılarını açtılar sağ olsunlar. Futbolcu kardeşlerimiz idmanlarına devam ediyorlar. Pazar günü zorlu bir yine Ağrı Spor karşılaşması bizleri bekliyor. Belediye Kütahyaspor'u bekliyor. Hava bugün güzel. Pazar günü de umarım bu şekilde hava olur. Şubat ayı olmasına rağmen Kütahya'da yine şu dakikalarda saatin on dört otuz gösterdiği dakikalarda hava güzel. Belediye Kütahyaspor'da e, hazırlıklar devam ediyor. Lige Darıca galibiyeti ve Kuşadası beraberliğiyle başlayan deplasmanda üçüncü haftasında Ağrı Spor'u konuk edecek. Biz de yakından bu idmanı takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi arka planda takım idmanına devam ediyor. Yakından e, izliyoruz. Eğer bir röportaj gerçekleşirse de takımla almaya çalışacağız.